Bugün bahsedeceğimiz gizemli ada o kadar tehlikeli ki Brezilya hükümeti bu adayı ziyaret etmeyi yasaklamış. Dünyanın en ölümcül binlerce yılanıyla dolu olan Yılan Adası olarak da bilinen Ilha da Queimada gerçekten kabusların gerçek olduğu bir yer. İşte karşınızda Yılan Adası hakkında en korkunç gerçekler. Ancak bu korkunç gerçeklere geçmeden önce videomuzu beğenmeyi ve hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Her bir metrede 1-6 arası yılan var. Bu adada tehlike kendini Bothrops insularis formunda gösteriyor. Bir zehirli çukur engereği olan bu yılan yalnızca bu adaya özgü bir yılan türü. Bu cinsin üyeleri Amerika kıtasında yaşayan diğer zehirli yılanlardan daha çok insanın hayatını kaybetmesinden sorumludur ve bu cinse ait 32 tür bulunmaktadır. Yılan Adası'ndaysa bu tehlikeli yılan türünden tahminen 2000 ile 4000 tane olduğu düşünülmekte. Altın renkli zehirli çukur engereği türü olan bu yılanın uzunluğu 50-70 cm arasında değişiyor ve Güney Amerika'da yaygın olarak bulunan akrabalarına göre birkaç kat daha zehirlidir. Aslında bu adayı şöyle düşünebilirsiniz. Yılanlarla istila edilmiş 430 bin metrekarelik bir alan. Brezilya'nın São Paulo açıklarında yer alan Yılan Adası Ilha de Queimada Grande olarak da bilinmekte. Ayrıca bu tehlikeli ada São Paulo şehrine 144 kilometre uzaklıkta yer alıyor. Adada bulunan yılan sayısına dair yapılan tahminlerin en ılımlısı metrekare başına bir yılan. Metrekare başına 5 hatta 6 yılan bulunduğunu tahmin eden araştırmacılar da mevcut. İnsanların hayatlarını kaybetmesinin önüne geçmek için Brezilya ordusu Yılan Adası'na girişi engelleyerek insanların adaya adım atmasını yasaklamış durumda. Korsanlar. Yılan Adası ile ilgili etrafta birçok efsane geziniyor. Bu efsanelerin en kayda değeri ise korsanlara dair olanı. Okyanusların en acımasız avcıları olan korsanlar yıllar önce ellerine geçirdikleri hazinelerini Yılan Adası'na getirmişler. Hazinelerin güvenliğini sağlamak içinse zehirli yılanları nöbet tutmak için başlarına dikmişler. Ancak bu efsaneyi dinleyen kişilerin akıllarında tek bir soru belirmiş. O da korsanların hazinelerini geri almaya geldiklerinde yılanlardan nasıl korunacaklarıdır. Korsanları yılanlardan kim ya da ne koruyacak? Bu sorunun cevabı henüz verilebilmiş değil. Sizin bir fikriniz varsa yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.
Avcıları yok. Kuşlar Yılan Adası'nın en büyük kurbanlarıdır. Ağaç tepelerine çok yakın uçan kuşlar için yılanların yemeği olmak kaçınılmaz. Özellikle Bothrops insularis türü yılanların ana besin kaynağı kuşlardır. Yağmur ormanlarının ağaçlarında sinsice saklanan yılanlar sabırla kuşların kendilerine yaklaşmalarını bekliyorlar. Yılanlar kuşlara saldırdıktan sonra ise önce zehrin hedefe ulaşmasını beklerler. Daha sonra ise avlarını afiyetle mideye indirirler. Adada önceden de söylediğimiz gibi birçok farklı tür yılan bulunuyor. Yılanların zehirleri ise bir insanın etini eritecek kadar kuvvetli. Yılan zehrinin etkisini göstermesi birkaç günü bulabiliyor. Sadece bu adada yaşayan altın mızrak başlı engerek yılanının ısırdığı insanın %0,5 kurtulma şansı var. Müdahale edilse bile hayatta kalma şansının %7 olduğu söyleniyor. Yani yılanların zehrinden kaçabilecek bir canlı maalesef ki yok. Bu da adanın ne kadar tehlikeli olduğunu anlamanıza daha çok yardımcı olacaktır. Adada yılanlardan başka bir yırtıcı bulunmuyor. Başka bir yırtıcının olmaması ise yılanların adada çok fazla besin kaynaklarının olduğu anlamına geliyor. Her şeye ve tüm tehlikelere rağmense bu adaya yine girmek isteyen kişiler mevcut. Videomuzun ilerleyen dakikalarında bu cesur kişilerden ve adaya girme amaçlarından bahsedeceğiz. Zehir aslında dostumuz. Zehir her zaman düşmanımız değildir. Son yapılan çalışmalara göre altın mızrak başlı engerek yılanının zehri ilaç yapımında kullanılabilir. Yapılan testler zehrini farmasötik amaçlar için kullanılabileceğini ve kalp hastalığı, kan dolaşımı ve kan pıhtıları gibi rahatsızlıklara çözüm olabileceğini ortaya çıkarmış. Henüz zehirden yapılmış bir ilaç olmadığı için bu konuda net bir şeyden bahsedemiyoruz. Ancak yapılan bilimsel testler aslında zehrin hayatımızı kurtarabileceğini öne sürüyor. Nesli tükeniyor. Yılan Adası'na özgü Bothrops insularis yani altın mızrak başlı engerek yılanının nesli tükeniyor. Brezilya hükümeti ise nesli tükenmekte olan bu yılanı korumak için ellerinden geleni yapıyor. Özellikle insanların adaya girip yılan avlamasını sert bir şekilde yasaklamış. Ancak yine de hükümet yasağını delip yılan avlamak için adaya giden kişiler olduğu bilinmekte. Avlanan altın mızrak başlı engerek yılanı ise kara borsada 30 bin ile 50 bin dolar arasında alıcı buluyor. Piyasada bu yılanın bu kadar değerli olması ise birçok avcının her şeye rağmen adaya gitme isteğini artırıyor. Adadaki yılan nüfusundaki azalmanın bir diğer nedeni ise bitki örtüsü. Son 15 sene içerisinde bitki örtüsünde meydana gelen değişimler ve hastalıklar sebebiyle yılan nüfusunda %15 oranında azalma olduğu söyleniyor. Hükümet ise bu zehirli ve tehlikeli yılanın nesli tükenmesin diye büyük adımlar atıyor. Bu da bizi öldürmeyen şey bizi güçlendirir sözünü akıllara getiriyor.
Adanın tarihi. Dünyanın en tehlikeli yerlerinden biri olarak ünlenmesine rağmen ada bir zamanlar doluymuş. 1980'lerde son insan sakinleri adadan ayrılmış. Yerel halkın bir zamanlar Yılan Adası'nda muz yetiştirme adına adadaki ormanları talan edip yaktığı biliniyor. İsminin başındaki Queimada da buradan gelmiştir. Daha sonrasında adaya gemi ulaşmasını önlemek amacıyla bir fener kulesi inşa edilip yerliler tarafından işletilmiş. Onlar da yılan zehirlenmesinden hayatını kaybedince adaya ayak basma tamamıyla yasaklanmış. Adanın kristal berraklığında suları, yemyeşil bir yağmur ormanı ve 65 ile 82 derece Fahrenheit arasında değişen ılıman bir iklimi var. Bu tehlikeli adaya dair sorulan en açık sorulardan birisi ise adada bu kadar çok yılanın hep beraber nasıl yaşadığıdır. Ana teori yaklaşık 11 bin yıl önce yükselen deniz seviyelerin Ilha de Queimada Grande'yi anakara Brezilya'dan ayırdığıdır. Adada kalan yılan türleri diğerlerinden farklı evrimleşmiştir. Bu hızla çoğalmalarını ve adaya yayılmalarını sağlamış. Tüm kemirgen popülasyonu ortadan kaybolduğu için fazla avları yokmuş ve buna göre adapte olmuşlardır. Asıl besin kaynağı ise biraz önce de söylediğimiz gibi yılın belli zamanlarında adayı ziyaret eden göçmen kuşlardır. Yılan Adası hikayeleri. Ada yasak bölge haline gelmeden önce insanların karşı karşıya kaldıkları ölümcül tehlikelerle ilgili birçok hikaye mevcut. Bizse bu hikayelerin ikisinden bahsedeceğiz. İlk olarak yıllar önce bir balıkçının teknesinin motorları güç kaybetmiş ve balıkçı botuyla adaya sürüklenmiş. Adaya çıkınca balıkçı adadaki tehlikenin farkında olmadan adanın iç kısımlarına doğru ilerlemiş. Diğer taraftaysa balıkçıdan haber alınamayınca balıkçının botu aranmaya başlanmış. Adanın oralarda botu bulunan balıkçının daha sonra kanlar içinde ve yılanların ısırıklarıyla dolu cansız bedenine ulaşılmış. Bir başka hikaye ise şu şekilde. Adada deniz feneri bekçiliği yaptıkları için ikamet eden ailenin penceresinden içeri yılan girmiş. Korkuyla kaçışan ailenin daha sonra adada cansız bedenleri bulunmuş. Yaşanan bu olaylardan sonra ise adaya girişler kesin olarak engellenmiş. Yasa dışı ada. Yılan Adası'na girmesine izin verilen birkaç istisna içinse bazı gereklilikleri yerine getirmesi bekleniyor. Mesela adaya girecek kişilerin yanında mutlaka doktor bulunmalı. Önceden de söylediğimiz gibi bu yılanın ısırığına maruz kalanların sadece %7'si hayatta kalabiliyor. Bir kez ısırıldığında zehir hızla böbrek yetmezliğine, kas dokusu distrofisine ve hatta beyinde ciddi zararlara sebep oluyor. Sırf bu riskler nedeniyle Brezilya hükümeti adaya girişleri yıllar önce yasaklamıştı. Adaya girişine izin verilen tek ziyaretçilerse her yıl yılanları inceleyen birkaç bilim insanı. Bu bilim insanlarının ise önceden yapması gereken bazı şeyler var.
Öncelikle bölgede devreye gezen ve kaçak avcıları dikkatle izleyen Brezilya donanmasından izin almak gerekiyor. Aksi takdirde Brezilya Deniz Kuvvetleri tarafından hapse atılabilirler. İkinci olaraksa bilim için hayatını riske atmak isteyen bir doktor bulmak gerekti. Peki siz tüm bu tehlikelere karşı adaya gitmek ister misiniz? Yılan Adası'na gidecek cesaretiniz var mı? Cevaplarınızı ve dünyanın en tehlikeli adasıyla ilgili görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.